25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları 81 il ve 973 ilçede eş zamanlı olarak basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamayı okuyan Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı Edirne İl Kadın Kolları Başkanı Çiğdem Gegeoğlu, iktidarın kadına yönelik şiddetle mücadele politikasını eleştirdi.
Adında adalet olan Adalet ve Kalkınma Hükümeti'nin yönettiği ülkemizde her gün en az 2 kadın katlediliyor. Kadın cinayetlerini sadece sayı olarak değerlendiren iktidar çarpıttığı verileri şiddetin azalttığını iddia ediyor. Hayattan koparılan bir evlat, bir anne, bir abla, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost olduğu gerçeğini yok sayıyor. Cinayetlerin üzeri şüpheli kadın ölümü denilerek kapatılmak isteniyor. İstismara uğrayan çocuğun davasında çocuğun rızasından bahsediliyor. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet uygulayanlar cezasızlık politikası ile ödüllendiriliyor. Kırmızı çizgimiz olan İstanbul Sözleşmesi hukuksuzca feshediliyor. 6284 sayılı şiddet yasasına göz dikiliyor. Cumhuriyet'in biz kadınlar üzerindeki en önemli kazanımlarından olan medeni kanun budanmaya çalışılıyor. Kadının insan haklarının en büyük güvencesi olan laik düzen büyük tehdit altında. Yeni anayasa tartışmalarında kadınlar hedef tahtasına konuyor. Bakanlığın adında dahi kadın ibaresini kaldıran zihniyet toplumsal cinsiyet eşitliğini yok sayıyor. Kadınlar kıyafetine göre ayrıştırılmaya, dayanışma parçalanmaya çalışılıyor. Kadınların istihdama katılımını teşvik edecek politikalar uygulamak yerine çalışmak isteyen kadınların işsizliği arttırdığı iddia ediliyor. Kadının fıtratına uygun işlerde çalışması gerektiğini dahi söyleyenler çıkıyor. Kadınların siyasette aktif katılımı önüne sürekli engeller konulmaya çalışılıyor. Erken yaşta ve zorla evlilikleri meşru kılmak için adeta fırsat kollanıyor. İktidarın kadının hayatını cehenneme çeviren politikaları saymakla maalesef bitmiyor. Biz bütün bu uygulamalar karşısında yılmadan, usanmadan direnmeye ve sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz. Adalet ve Kalkınma AKP'nin karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketiyle sımsıkı kenetlenerek olanca gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden ve hayatlarımızdan asla vazgeçmiyoruz. AKP kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayata getirdiği politikalarda mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca da bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz. 2002 yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik bir artış gösterdi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre 2002 yılında 66 kadın cinayeti işlenmişken bu yıl 10 ayda 194 şüpheli olmak üzere 47 kadın öldürüldü. Bir kez daha haykırıyoruz. Şüpheli kadın ölümü yoktur. Etkin yürütülmeyen soruşturma vardır. Kadın cinayetleri politiktir. Bizler AKP'den medet ummuyoruz. Neden umalım? Çarşamba günü Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldü. Bir kez daha gördük ki bu bütçede kadını güçlendirme hedefi yok. Bütçede 8 başlık var. Kadının güçlenmesi başlığı kendine ancak 7. sırada yer bulabilmiş. Bu amaçla bakanlığın bütçesinden ayrılan pay ise sadece binde 8.6. Bütçeden kadının payına yine yoksulluk düştü. Bakanlık verilerine göre 2018 yılında sosyal yardım alan hane sayısı 3.494.431 iken 2023 yılı itibariyle 4.400.000 haneye ulaştı. Üstelik sosyal yardımlardan yararlanan toplam 4 milyon haneden 3,5 milyonu düzenli sosyal yardımlar kapsamında yer alıyor. Yoksulluktan en çok da çocuklar nasibini alıyor. Ailesi tarafından bakılmadığı için sosyal ve ekonomik destek programı kapsamına alınan çocuk sayısı katlanarak artıyor. 2022 yılında SET programında 155 bin çocuk var iken 2023 yılında bu sayı 163.995'e yükseldi. Bu utanç AKP'nindir. Bugün Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizde yerel yönetimlerde çalışma yaşamında şiddet ve tacizi önlemeye yönelik politika belgesini paylaştık. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilgili sözleşmesi iktidar imzalamasa da bizler yerel yönetimlerimizde hayata geçireceğiz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çalışma hayatında şöyle bir irade koyuyorlar. 1. İstanbul Sözleşmesi'nin yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, anayasa ve diğer mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri esas alıyoruz. Her türlü ayrımcılığın karşısında duruyoruz. Bu anlayışla yerel eşitlik eylem planı hazırlamaya, hayata geçirmeye ve veri toplamayı kabul ediyoruz. 2. Belediye çalışanlara farkındalık ve bilinçlendirme amaçlı toplumsal cinsiyet eşitleri eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri çalışma süresinden sayacağız. İş yerinde şiddetin ve ayrımcılığın ortadan kaldırılması için şiddet mağdurları çalışanları gözeteceğiz. 4. Kadınlara yönelik cinsel taciz ve cinsel saldırı vakalarında adli makamlara yansıyan durumları esas kabul edeceğiz ve gerekli her türlü tedbiri alarak gerekli adımları ivedilikle atacağız. Bu süreçte gizlilik esasına göre hareket edeceğiz. Şiddet mağduru çalışanın talep etmesi halinde hukuki ve psikolojik destek sağlayacağız. Belediye çalışanlarının istihdamında %50 cinsiyet kotasını hedefleyeceğiz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddet ve Mücadele Günü etkinliklerine katılan kadın üyelere İşi aksatmamak kaydıyla idari izin vereceğiz. Bizler eşitlik mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kadınlar vardır, kadınlar her yerde diye haykırırken sesimizi de sözümüzü de yükselteceğiz. Budamaya çalıştıkları yasaların etkin uygulanması için örgütlü mücadelemizle direneceğiz. Can simidimiz olan İstanbul Sözleşmesi'ni ilk fırsatta yeniden uygulamaya koyacağız. Kıyafetimizden kahkahamıza, kaç çocuk doğuracağımızdan ne zaman evleneceğimize kadar her şeyimize karışanlara geçit vermeyeceğiz. Kadını aile içinde eritmeye çalışanlara eşit yurttaşlık haklarımızla sahip çıkarak cevap vereceğiz. Kadına yönelik şiddeti de kadın cinayetlerini de sonlandıracağız. Biz kadınlar vardık, varız ve var olacağız. Çok kararlıyız. 63 yıl önce çırpılan kelebeklerin kanatları bugün daha güçlü çırpılıyor. Önümüzde durmaya kimsenin gücü yetmeyecek.